Evet, Samandağ'da gün batımı. Güneş batıyor. Samandağ'da özlemişim. Samandağ sahilde güzel taranıyor Büyükşehir Belediyesi tarafından. Bayağı güzelleşti. Bayağı bir insan, yüzen insan var. Karşıda da Büyükşehir'in bir tesisi var. Güzel bir yer. Şezlong ve benzeri şeyler var. Samandağ geçen sene biraz küsmüştüm. Çok güzel bir yer aslında Çevlik ama şey oldu. Zif geldi üzerime. Çıkmadı vücudumdan. Biraz da kızdım yani. Niye böyle zifti? Şu anda zif var mı yok mu bilmiyorum. Denize girecek cesaretim de çok yok. Girmek de düşünmüyorum şu anda. Belki girebilirim ama gün de batıyor artık. Yetişmez zaten. Arsuz'da, Konacık'ta çok güzel yer var. Oralarda giriyorum. Ama burası da güzel olmuş. Toparlanmış. İnsanlar oturuyor. Ben de karavanı şuraya çektim. Şurada da tezgah kurdum ufak ufak kıyı kıyı. Bakalım. Bu akşam burada kalır mıyım? Ne yaparım? Bir abim vardı komutan ama o da gitti. Belki o da kalırdı. Hayvanlar da güzel. Köpekler de rahat burada. Bu arada bizim Joe'yu herhalde barınağa mı aldılar? Ne yaptılar? Hayvan kayıp. Çok üzüldüm. Köpekleri topluyorlar. Yanlış yapıyoruz ama bakalım kıyameti getiriyoruz yani. Evet, Samandağ Çevlik arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Dayı yollarda beğen, yorum yap, paylaş ne diyorlar öyle bir şeyler işte kafanıza göre ya. Sıkıntı yok. Hayırlı günler arkadaşlar.